Hadise Avrupa'da konserden konsere koşuyor. Ama asıl mesele ne sahne ne de şov. Gündem vergi. Almanya'dan Belçika'ya uzanan maratonda 8 konser verdi. Her sahneden 100 bin euro kazandı. Ama dikkat, bu dev kazancın vergisi Türkiye'ye ödenmedi. Adı ne vergi listelerinde var ne de gelir beyanlarında. Oysa Türkiye'de yaşıyor, Türkiye'den kazanıyor, markaların yüzü oluyor, lüks arabalarla geziyor. Ama iş vergiye gelince ortada yok. Sosyal medyada yankı büyük. Kazandığın ülkeye borcun yok mu Hadise? Tarkan bile Almanya doğumlu. Vergisini burada veriyor. Peki bu ilk mi? Değil. Hatırlayanlar elbette olacaktır. 2022'de Hadise 40 milyon TL'ye Yeniköy'de yalı dairesi aldı. Ancak tapu kendi üstüne yapılmadı. Tapu, Belçika vatandaşı annesi Gülnihal Açıkgöz'ün adına geçirildi. Çünkü bu sayede yabancı vatandaşlara tanınan KDV indirimi hakkından yararlanıldı. Ve unutmadan 2011 yılında da benzer bir haberle gündeme gelmişti. Hadisenin vergisini Belçika'da ödediği ortaya çıkmış. Menajeri bu haberi şu sözlerle doğrulamıştı. Çifte vatandaş, şirketi Belçika'da. Vergisini oraya ödemesi normal, orası da vatanı. 2011, 2022, 2025. Yıllar geçiyor. Hadise kazanıyor ama vergi tartışması hiç değişmiyor. Kazandığı ülkeye değil, avantajlı olana ödüyor. Peki Türkiye'ye ne kalıyor? Sadece sahne tozu ve Instagram storiesi.